Takipçimizden şöyle bir soru gelmiş hocam. Eşimin amcası ve dayısı mahrem midir?
İslam fıkhında genel olarak mahremler nikah babında, muharremet babında zikredilir. Ki Hanefi mezhebinde muharrematta iki kısma ayrılır. Bir muvakkaten haram olanlar, bir de ebediyen haram olanlar. Bu soru ebediyen haram olan kişilerle alakalıdır ki Hanefi mezhebinde ebediyen haram olan kişiler, yani nikahı kendilerine haram olan kişiler şunlardır. Kişinin kendisinin veya babasının veya ceddinin usul ve furu demiş olduğumuz kişiler. Yani kişinin kendi çocuğu, kendi torunu veya kendi anne babası, nenesi, dedesi veya kişinin babasının furu demiş olduğumuz kardeşleri, kardeşlerinin çocuklarına kadar inerse insin veya işte dedesinin furu demiş olduğumuz halaları, dayıları, amcaları, bunlardır birinci olarak. İkinci olarak sütten kaynaklanan, radadan kaynaklanan haramlılıktır. Kişinin süt çocuğu veya süt babası, süt annesi, bunlarda da nikahın ne olmuş? Haramlılık söz konusu olmuş olur. Bir de üçüncü olarak da sıhriyetten, yani dünürlülükten kaynaklanan haramlılık vardır. Yani bir kişi bir hanımla evlendiği zaman da veya bir hanım bir erkekle evlendiği zaman da o kişinin ailesinin bu kişiye nikahının düşüp düşmeme konusudur. Soru bununla alakalı. Yani bir hanımefendi bir erkekle evlendiği zaman da o erkeğin hangi akrabalarıyla görüşebilir? Hangi akrabaları ona mahrem olur? Yani haram olmuş olur. Hangileri olmaz? Burada Hanefi mezhebinde temel kural şudur. Bir kişi nikahlandığı zaman da nikahlanmış olduğu kişinin usul ve furu ona nikahı haram olmuş olur ve görüşebilir. Onun için kadın erkekle nikahlandığı zaman da o erkeğin usulü, yani babası, dedesi, bunlarla alakalı olur. Veya furu, onun oğlu, torunu. Bunun dışında onun yan akrabaları olan, ne bileyim erkekle evlendiği zaman kadın onun amcası veya dayısı. Onun nikahının haram olma gibi bir durumu söz konusu değildir. Nikahı haram değilse, nikahı muhtemel ise o zaman bu kişi ne olmuş olur? Namahremlerden olmuş olur. Onun için görüşemez. Aynı durum erkek tarafından da geçerlidir. Yani erkek hanımıyla evlendiği zaman da o hanımının usul furu ona haram olur. Usulü haram olduğundan dolayı kayınvalidesiyle görüşebilir. Kayınvalidesinin çünkü nikahı haramdır veya kayınvalidesinin annesiyle görüşebilir. Sadece ama bakın az önce dediğimiz gibi üste doğru, yani kayınvalide, kayınvalidenin annesi, onun annesi, neneler bu şekilde çıkar. Kayınvalidenin kardeşi direkt usul ve furu olmayıp yan şey olduğundan dolayı onlara herhangi bir şekilde ahkamın değişme gibi bir durumu söz konusu değildir.
Onun için o insanlarla görüşmek de caiz değildir. Hasılı kardeşimizin sormuş olduğu soruda kardeşimiz bize eşinin amcası dayısı dedi. Nikahtan sonrasında eşinin sadece babası, dedesi veya eşinin çocukları varsa ikinci evlilik gibi sadece bunlarda nikahın haram olma durumu söz konusu olur ve görüş bunlarla olur onun için. Ama bunun dışında eşinin amcaları ise nikah öncesi olduğu gibi haram şahsiyetler olduğundan dolayı onlarla görüşmek dinen caiz değildir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.